Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız? Vefatıyla, vefat haberiyle Türkiye'yi sarsan magazin gündemini değiştiren Karahan Çantay, Allah rahmet eylesin kendisinden. Ancak bir, bir dönem ünlüler dünyasına ismini ilginç bir şekilde yazdırmıştı Karahan Çantay ve birçok dengeyi değiştirmişti Karahan Çantay. Türkiye'den gidişi iddia edildiği gibi Sibel Can'la kaçamak yaşadığı için tehdit edildiğinden dolayı değil. Türkiye'yi sana dar, eder, dar ederiz, git buradan, defol, Türkiye'de yaşatmayız seni filan gibi bir şey yok. İddia edildiği gibi böyle bir şey yok. Bundan dolayı Türkiye'yi terk etmedi Karahan Çantay. Sibel Can'la bu yakalama olayı gerçekleştikten sonra iki sene daha Türkiye'de yaşamaya devam etti. Dizilerde oynadı, klipler çekti. Şarkıcıların, ünlü şarkıcıların, Demet Akalın, Bülent Ersoy'un ve harika başka şarkıcıların da, Harika Avcı'nın ve başka şarkıcıların da kliplerinde oynadı. Dizilerde oynadı. Yani Türkiye'den kendisi gönderilmedi. Kendi isteğiyle Türkiye'den ayrıldı. Dünkü videolarımda söyledim. Karahan Çantay Japonya aşığı, Uzak Doğu aşığı bir insandı ve bir günün birinde oraya gidip orada yaşamak için genç yaşta Japonca öğrenmişti. Üniversite öğrencisiyken. Ancak daha sonra Tayland'da karar kıldı. Her yeri gezdi, Tayland'da karar kıldı. Amerika'ya da gitti. Onur Akay, ünlü ses sanatçısı ve Onur Akay Medya'nın sahibi, yazar kendisi biliyorsunuz. Ee, Karahan Çantay'la altı yıl önce röportaj gerçekleştirmiş. Onun amacı aslında magazin gazetecisi, Allah rahmet eylesin, Aykut Işıklar'la röportaj yapmakmış ve Aykut Işıklar'la Ortaköy'de bir kafede buluşuyorlar. Arka masada tanıdık bir yüz oturuyor. Biz tanıyoruz bunu, bir yerden tanıyoruz ama kim? Birbirlerine soruyorlar, ikisi de çıkaramıyor ama bir yerden tanıyoruz. Sonra kendisine soruyor Onur Akay. Ben diyor Karahan Çantay. Aa öyle mi? Neredesiniz? Yurt dışında mısınız? Burada mısınız? Yoktunuz filan derken kendisiyle röportaj yapmayı teklif ediyor. Aykut Işıklar'la röportaj yapmak için buluşuyorlar ama iş Karahan Çantay röportajına dönüyor ve Aykut Işıklar'la birlikte Onur Akay, Karahan Çantay'la röportaj yapıyorlar. O ilginç röportajı okuyacağım şimdi. Onur Akay kendi internet sitesinde onur akay nokta com nokta tr'de yayınladı. Çarpıcı bir röportaj. Gerçeklerin olduğu bir röportaj ve okuyorum röportajı. Türkiye'yi neden terk etti ve nerede yaşıyorsun diye soruluyor kendisine.
Amerika'da yaşıyorum. Amerika'da yaşıyorum. Bu işten çok sıkıldım çünkü başıma gelmeyen kalmadı. Gerçekten de öyle. Türkiye'de başına gelmeyen kalmamıştı. Tekrar söylüyorum. Ünlüler dünyası dışarıdan görüldüğü gibi değil. Asla değil. Asla. Sizden taviz vermeniz istenir. Zaman içinde karşınıza böyle şartlar çıkartılır. Ne olduğunu bana sormayın. Ta, e, tahmin edebileceğiniz şekilde erkeklere de kadınlara da ünlüler dünyasında yükselebilmek için, bir yere gelebilmek için tavizler vermeniz gerekir. Ve bu sıkıntılardan çok çekmiş, çok muzdarip olmuş kendisi Karahan Çantay. Ayrıca bu e, yani kullanması yasak olan maddeyle yakalandı ve onu taşırken yakalandı. Hapiste yattı, iki sene cezaevinde de yattı. Burada da kendisinin haberinin olmadığını bir başka e, röportajda söylemişti. Dün anlatmıştım. Kendisinin haberi olmadığı ve kullanıldığını ve bunu fark ettiğinde de iş işten geçtiğini, ancak tabii ki mahkeme onun suçsuzluğunu görünce iki ayda çıkarmış cezaevinden. Ve Karahan Çantay'la bu röportaj, röportaja dönmeden evvel şöyle diyor Onur Akay, onu da okuyayım. Kazadan hemen önce çekilen son fotoğrafı da var bu röportajda Karahan Çantay'ın. Tayland'da çok mütevazi bir şekilde yaşıyordu. Matematik öğretmenliği, öğretmenliği yapan Çantay'ın kendisine ait bir evi bile yoktu. E, matematik dersleri verdiği okulun yurdunda kalıyordu. Karahan Çantay altı Mart iki bin yirmi bir Cumartesi gecesi bir arkadaşının yanındaydı ve kendi kullandığı motosikletiyle kaldığı yurda dönmek için yola çıktı. Ancak Tayland saatiyle gece sıfır birde kullandığı motosikletiyle bir kamyona çarptı ve kısa süre sonra olay yerinde hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Çantay, Tayland saatine göre yedi Mart Pazar günü gece sıfır birde, Türkiye saatine göre ise altı Mart Cumartesi gecesi yirmi birde hayata veda etti. Çok acı. Allah ailesine de sabır versin. Sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Ee, Karahan Çantay bir manken olarak vefat etti, bir oyuncu olarak vefat etti. Bundan öte ünlüler dünyasında, ünlüler dünyasının gerçekleriyle yüzleşen, karşılaşan ve o gerçeklere daha fazla dayanamayarak Türkiye'yi terk eden bir ünlü olarak önemli. Diyorlar ki şimdi bana bazı takipçilerim yazıyor. Bilal Bey, Karahan Çantay için birçok video çekiyorsunuz. Karahan Çantay'ın önemi ne? Çok insan kaybediyoruz. Herkes vefat ediyor. Hastalıktan ölüyor. Şehitlerimiz var. Şu var, bu var. Kardeşim, burası magazin e, kanalı. Burada da böyle bir ilginç olay meydana gelmiş. Dediğim gibi bu Karahan Çantay bir simge. Ünlüler dünyasının çarpıklıkları yüzünden çok çile çekmiş bir isim. Onu konuşmayacağız da bir magazin gazetecisi olarak Kimi konuşacağız? Elbette ki önemli ve Sibel Can'dan dolayı da çok önemli. Sibel Can, Karahan Çantay'la Londra'da kaçamak yaptığı otelden çıktığı zaman evliydi. Evliydi. O bakımdan da çok önemli. Ee, şunu söylemek istiyorum. Röportaja geçelim. Röportaja geçelim ve e, Taylandlı arkadaşları Karahan Çantay'ı çok sevdikleri için ona bir veda töreni yapacaklarmış cenazesini Türkiye'ye yollamadan evvel. Cenazesinin de birkaç gün içinde Türkiye'ye gönderilmesi bekleniyor. Karahan Çantay diyor ki Onur Akay'la Aykut Işıklar'a beni nasıl tanıdınız diyor. Ee, onlara diyorlar ki işte e, görünce seni şaşırdık. Birisine benzetiyoruz ama kime benzetiyoruz? Ben de diyor röportaj yapmak istiyordum aslında diyor. Sorun diyor, söyleyeyim diyor, açıklayayım diyor. Ne öğrenmek istiyorsanız sorun diyor. Onur Akay soruyor. Türkiye'yi neden terk ettin ve nerede yaşıyorsun? Karahan Çantay, Amerika'da yaşıyorum. Bu işten çok sıkıldım çünkü. Başıma gelmeyen kalmadı. Sıkıldım dediği işte şöhret hayatı. Şöhret hayatı. Çok sıkıldım. Başıma gelmeyen iş kalmadı. Türkiye'den gitmen için tehdit edildim mi diyor Onur Akay. Öyle bir şey olmadı. Ben kendi isteğimle gittim. Çok sıkıldım, çok yıprandım. Uzak doğu, doğu hayalim de vardı. Aynen dediğim gibi çocukluktan beri bu hayali vardı. Uyuşturucu satıcısı olduğunu iddia edildi ve hapse girdin. Karahan Çantay, bu olayda suçsuzdum. Bana tuzak kurdular. Onur Akay, ne kadar hapis yattın? Karahan Çantay, iki ay yattım. Rahmetli eğer suçlu olsaydı iki ayla kurtulabilir miydi? Kullanıcı olduğunu itiraf etmiştin. Ayrıca belli bir gram maddeyi bir başka yere götürdüğünü de kabul ettin diyor Onur Akay. Karahan Çantay, evet bir dönem kullanıcı oldum ama dediğim gibi tuzak kurdular. Çünkü benim yaşım büyüdü ama aklen hiç büyümedim. Hep çocuk kaldığımdan oldu bunlar diyor. Yurt dışında geçimini nasıl sağlıyorsun diye soruyorlar kendisine. Karahan Çantay, aslında yaşadığım yerler Amerika ve Uzak Doğu ülkeleri diyebiliriz. Benzin istasyonundan taksi şoförlüğüne kadar birçok iş yaptım. Jigololuk bile yaptım. Türkiye'de kadınlardan ve erkeklerden gelen o teklifleri kabul etme, sen git orada mecbur kal. O teklifleri Türkiye'de kabul etmedim diyor. Ama orada mecbur kaldım, yaptım diyor. Türkiye'de ev, araba ne istersen veriyorlardı. Peki Türkiye'ye geri dönecek misin diye soruyorlar. Sürekli Ankara'ya gelip gittim. Yurt dışından Türkiye'ye dönüşler yaptığım da oldu. Ankara'da ailemin yanında yaşadım ve yarım kalan üniversite eğitimime devam ettim. ODTÜ'ye devam, ODTÜ'ye geri döndüm. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni bitirdi. iki bin on dört senesinde mezun oldu. Yarım bırakıp yurt dışına gitmişti. Mezun oldu. Onur Akay bin dokuz yüz doksan beş yılında Türkiye'nin ilk erkek güzeli seçildin diye diyor. Aykut Işıklar araya giriyor. O gün yarışmada jüride ben de vardım. Hem de Ortaköy'de yapılmıştı. Yıllar sonra yine Ortaköy'de buluştuk diyor. Karahan Çantay evet yirmi yıl sonra diye cevap veriyor.
Hayat bir var bir yok işte. Bir varsın bir yoksun. Aykut Işıklar, Özcan Sandıkçıoğlu organize etmişti yarışmayı. Seninle yarışmada ikinci olan çocuğu hatırlıyor musun? Önder Bekensir değişik bir adamın fabrikasına müdür oldu. O adam beğendiği erkekleri müdür yapardı. Sonra Demet Akalın'ın kocası oldu. Karahan Çantay, evet hatırlıyorum. Onur Akay, yarışmadan sonra gündeme gelen Sibel Can olayıyla ilgili konuşacak mısın? Karahan Çantay, tek gecelik ilişkimiz oldu. Aykut Işıklar, Sibel Can'ın sevdiğini biliyorum. O dönem Fahrettin Aslan'ın baskısı olduğunu duymuştum. Onur Akay, peki o san-, şantaj videosu nedir? Karahan Çantay, benim hatalarım da var. O dönem bazı anlatılmaması gereken özel şeyleri bir manken arkadaşa anlattım. Dosttur dedik. Erkek erkeğe konuştuk onunla. O da gitmiş başka bir manken arkadaşa anlatmış. Sonra olaylar Adnan Oktar'a kadar gitti ve şantaj olayları oldu. Gerisin, gerisini biliyorsunuz. Aslında hepsi bir yasak aşka yazılan hayali senaryolar. Evet, hepsi hayali senaryolar. Hepsi bugün bile o hayali senaryolar yazılmaya devam ediyor. Onur Akay, yani Sibel Can'la olan aşkını yasak aşk olarak mı kabul ediyorsun? Evet diyor Karahan Çantay. İşte Karahan Çantay'ın Taylandlı e, o makyörle çekilen fotoğrafı, onu koyacağım. Ve röportaj böyle e, sona eriyor değerli takipçiler. Karahan Çantay, Allah rahmet eylesin. Onunla ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Sevgiyle kalın.